Sütlü kahve mi, sade kahve mi?
Sade kahve.
Sence tüm zamanların en iyi müzik grubu hangisi?
Çok zor bir soru. Ben böyle film, müzik, ressam falan seçemiyorum. <laughs> Geçebilir miyiz?
Bugüne kadar yediğin en enteresan yiyecek ne?
Şey yemiştik. Ördek dili yemeği.
Ezbere bildiğin bir rap şarkısı var mı?
Aa, bunu aslında var ama tam tutturamayabilirim ya. Böyle bir ara Ceza çok dinliyordum. İlerleyen dakikalarda kafayı toparlarsam sana onun birkaç kuple <laughs> verebilirim.
En son hangi filmde ağladın?
Ben o kadar çabuk ağlayabilen bir seyirciyim ki. American Honey'de ağladım. Manchester by the Sea'de ağladım. Moonlight'ta ağladım. <laughs> Ay, ağlayabiliyorum hemen. <laughs>
Eski eşyalarını atan biri misin, biriktiren biri mi?
Biriktiren biriyim.
Herkesin çok sevdiği ama senin sevmediğin şey ne?
La La Land.
Deri mi, dantel mi?
Deri.
Şu anda ne okuyorsun?
Sapiens'i bitirdim. Homo Deus'a geçiyorum.
Her zaman gitmek istediğin ülke neresi?
Şöyle bir Vietnam, Kamboçya, böyle bir Güney Amerika turu yapmak çok istiyorum. Bir türlü gidemiyorum. Çünkü genelde mevsimsel bir seçim yapmak gerekiyor ve biz kışın çalıştığımız için filan falan.
Tüm zamanların en iyi icadı sence ne?
İnternet.
Hakkında şimdiye dek çıkan en absürt dedikodu hangisi?
Huu, çok var orada ya. <laughs> Bir sürü var. Mesela gazeteciye omuz attı. Allah Allah. Ondan evde çıplak geziyor. <laughs> Ondan sonra ayakta durmakta zorlandı. Halbuki yani bir 2,5 yaşından beri <laughs> şükür ayakta durabiliyorum gibi. Ha, son şey çıktı. Sadece dar kıyafet giyiyormuş.
Seni en çok ne kızdırır?
Kurban psikolojisi.
Uçak yolculuğu mu, tren yolculuğu mu?
Yani uçak yolculuğu, tez canlıyım.
Ruh hayvanın nedir?
Zürafa.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Peşinde onlarca yalaka sahte dostlar, eninde sonunda yalnız bırakan o dostlar. Bir bakayım derken şöyle ben içine girdim böyle, bu nasıl iş şöyle.